En çok neye ağlarız? Yapıyoruz. İzle. Birinin seni aşağılaması.
Otur yanıma.
Oturdum. Kaçıncı sıraya koyalım?
Yani evet.
Buna ağlanır mı? Tamam, dörde koyalım.
Giderim annemi söyleyeyim, öğretmenimi söylerim, ne olacak?
Birini özleyip resmine bakmak. Yani. Ağlar mısın birinin resmine bakıp?
Hayır.
Kolunun kırılması. Aa, buna ağlanmaz buna ama.
Ablam zaten eli kırılmıştı. Evet.
Ağlanmaz buna.
Geçer yani.
Yani geçer yani. Bu ne? Başının ağrıması. Değil mi? Hasta olmak herhalde.
Hı hı.
Kaça koyalım? Buna da ağlanmaz bence. Bu da geçer.
Evet.
6. Birinin ölmesi. <laughs>
Babamın annesi ölmüş.
Aa, saat. Bu ne?
Şarkı dinlerken.
Şarkı dinlerken ağlamak.
Yani sevmediğim şarkılar çıktığı zaman.
He. Bu ne?
Konu darması herhalde.
Evet. 9. Kedinin veya evcil bir hayvanın kaybolması. Kedi veya köpeğinin. Buna ağlanır ama.
Benim kedim ve köpeğim yok ki.
Ama olduğu zaman.
Ağlarım yani.
Değil mi?
Hı hı.
Bu ne? Kalbinin kırılması. Bence en anlamsızı bu. Her şeye ağlanmaz ama, değil mi?
Evet.
Aa, sınavlardan kötü not almak en kötüsü.
Evet.
Ne yapacağız? Bire koyacağız. Vay.
Zaten vakit kalmamış.
Değil mi?